Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pepeto'yu inceleyeceğiz. Arkadaşlar bana çok sempatik ve güvenilir geldiği için size de göstermek istedim. Neyse hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Pepeto'ya girmiş bulunmaktayız. Ee, öncelikle burada Türkçe dil desteği bulunuyor. Buradan T R'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin de yani Pepeto'nun da burada sosyal medya hesapları bulunuyor. Hepsine bir göz atalım. Burada Twitter'ları mevcut. yirmi binde takipçileri var. Adamların da kitlesi hazır yani. Böyle komik komik paylaşımlar yapıyorlar. Dikkat çekiyorlar yani. Zaten Trump da kriptoya girdiği için böyle çoğu projede görmemiz normal artık. Bu Twitter'larıydı arkadaşlar. Buradan da Telegram'larına bakabilirsiniz. Burada da Instagram hesapları var. otuz dört bin takipçileri var burada da. Burada da YouTube kanalları var. YouTube'a daha başlamamışlar gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, şimdi sitede karşımıza çıkan ilk cümle kurbağaların tanrısı kimdir? Arkadaşlar şimdi bu cümle birazcık size meme gibi geliyor olabilir ama arkasında harbiden güzel bir sistem yapmışlar. Şimdi gelin hikayesini okuyalım bir. Pepeto gerçek güçle geri dönüyor. Teknoloji ve optimizasyon Pepe'nin asla anlayamayacağı eksik parçaları elinde tutuyor. Pepeto gücün ötesinde bilgelik ve birlik getiriyor. Tüm meme coinleri benimseyen, onlara gerçek değer ve gelişebilecekleri bir yer veren bir borsa yaratıyor. Bu Pepe'nin asla başaramayacağı bir devrim. Yani arkadaşlar hikayesi bu şekilde. Hikayenin devamı da var. Hikayenin devamı için de buraya white paper linki bırakmışlar. Buradan bu linke basarak buradan hikayenin de tamamını okuyabilirsiniz. Merak edenler için açıklama kısmında link bıraktım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmında var. Yani <clears throat> Pepeto, Pepe gibi klasik meme coinlere göre ben daha fazlasıyım diyor. Diğerleriyle alakam yok diyor anlayacağınız. Sadece mizah değil, adamlar teknolojisiyle ön plana çıkıyorlar. Ee, bakın gelin bir şu cümleye bakalım. Ben teknolojiyi ve optimizasyonu elimde tutuyorum. Pepe bunları asla anlayamaz diyor. Bence bu iddialı bir cümle ama adamlar altında dolduruyorlar. Yani sadece meme coin değiliz. Tamamen konseptleri bu. Yani bu proje arkadaşlar topluluk ruhunu, blockchain'ler arası entegrasyonu, staking kazançlarını ve jeton ekonomisini bir araya getiriyor. Yani sadece gülüp geçelim diye değil, gelin hep beraber büyüyelim ve gelişelim diye bir yola çıkılmış bu projede. Ve adamlar zaten şunu açık açık yazmışlar bakın. Bu Pepe'nin asla başaramayacağı bir devrim. Bu da bayağı dikkat çekici bir cümle arkadaşlar. Neyse şimdi sizlere, sizlerle beraber gelin bir köprü sistemine bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Pepeto'nun köprüsüne bakacağız. Yani köprü ne oluyor? Tam olarak farklı blockchain'ler arasında kurulan bir bağ oluyor. Yani zaten günümüzdeki blockchain ekosisteminin en sinir bozan tarafı ne?
Uyumsuzluk abi. Yani diyelim ki bir ağda tokeniniz var. Diğerine geçmek istiyorsunuz ama köprü olmuyor. Ya da işlemleri çok yavaş oluyor. Ya da komisyonu hayvan gibi oluyor. Bu da adamın cidden sinirini bozuyor arkadaşlar. Pepeto da zaten burada devrede giriyor, devreye giriyor. Pepeto köp Pepeto'nun köprüsü arkadaşlar blockchain'ler arası geçişleri aşırı derecede kolaylaştırıyorlar. Ve bu köprü sadece bir aktarma aracı değil, aynı zamanda vizyonun da bir parçası. Farklı blockchain'leri birbirine teknolojik olarak bağlıyor. Arada akıllı bir kilit ve eşdeğerlik sistemi var. Yani bu da demek oluyor ki likidite güvenli, işlem hızlı, kullanıcı memnun. Yani anlayacağınız köprü işleminiz aşırı derecede kolaylaşıyor arkadaşlar. Adamlar zaten artı olarak da şunları demişler. Sıfır listeleme ücreti, gelişmiş güvenlik, dolandırıcılığı engelleyen denetme sistemi, yalnızca hak eden projelerin kabulü. Arkadaşlar burada alt mesajda çok net bir şekilde de konulmuş. Hiçbir yolsuzluk yok. Yani Web üç dünyasında bunu açıkça söyleyebilmek cidden çoğu projenin yapamayacağı bir şey. Cidden cesaret gerektiren bir şey. Evet arkadaşlar, köprü de bu kadardı. Şimdi gelin hep beraber staking kısmına bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Pepeto'nun staking kısmındayız. Staking sistemi nedir? Paranı yatırıyorsun, stake ediyorsun, bekliyorsun ve kazanıyorsun. Tamamen budur. Yani zaten az çok da olsa kripto ile uğraştıysanız bilirsiniz. Staking sistemleri pasif gelir için biçilmiş kaftandır. Ama çoğu zaman da karmaşık oluyorlar. İnsanların kafası karışıyor ve yeni kullanıcılar da birazcık da olsa çekiniyorlar. İşte Pepeto da zaten burada fark yaratıyor. Stake sayfasına girdiğimizde arkadaşlar tüm sayılar, oranlar ve işlemler net bir şekilde karşımızda. Adamlar her şeyle beraber ortada yani. Örneğin şu an sistemde stake edilmiş yirmi dokuz mil, yirmi dokuz trilyon Pepeto var. Bu deli gibi bir güven göstergesi. Ve yan tarafta da yıllık tahmini getirisi yüzde iki yüz seksen sekiz. Bu aylık olarak da yüzde on iki oluyor. Günlükte yüzde üç yüz altmış beş yazmışlar. Hemen yan tarafta da Ethereum blok başına dağıtılmış Pepeto mevcut. Bu da otuz iki milyon. Yani Ethereum blok başına dağıtılan Pepeto otuz iki milyon arkadaşlar. Ve en güzel kısmı da şurada ödülleri talep et kısmı var. Buraya bastığınızda anında cüzdanınıza paranız geliyor. Yani hiçbir şekilde uğraştırmıyorlar. Adamlar her şeyinizi kolaylaştırmış gördüğünüz üzere. Yani <clears throat> ayrıca stake ettiğiniz tokenleri istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Bu sistem hem yatırımcıyı blockchain'e sadakati arttırıyor. Hemen aşağı tarafta da toplam arz grafiği var. Yani dağılımı net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ben burada uzun süreli bir dururum arkadaş, tokenimi alırım beklerim diyenler için güzel bir yer. Adamlar net bir şekilde, şeffaf bir şekilde toplam arz grafiğini de buraya koymuşlar.
Neyse arkadaşlar, staking kısmı bu kadardı. Şimdi jeton ekonomisi kısmına geldik. Öncelikle şu dağılımdaki dengeyi görüyor musunuz? Bu bayağı iyi bir şey. Peki adamlar bu kart tokeni nasıl dağıtmışlar? Gelin bir bakalım. Ama bu aslında işin arka planı ama cidden çok önemli. Gelin bir bakalım arkadaşlar. İşte dağılımları burada zaten. yüzde otuzunu ön satışa koymuşlar. Yani bu topluluğun ayağa kalkması ve projenin güzel bir çıkış yapması için yüzde otuz, bu gayet güzel bir oran. Stake ödüllerini ise yüzde otuz ayırmışlar. Sadık kullanıcıyı ödüllendirmek için bu da bayağı bir iyi arkadaşlar. Zaten staking kısmını anlatmıştım size. Pazarlamaya da yüzde yirmi ayarlamışlar. Yani sosyal medya, işbirlikleri, influencer kampanyaları gibi. Likidite ise yüzde on iki buçuk. Yani borsalarda sorunsuz işlem için. Geliştirmeye de yüzde yedi buçuk ayırmışlar. Yani bu da projenin sürekli büyümesi için, asla durmaması için. O, or- oraya da yüzde yedi buçuk ayırmışlar. Yani toplam arzı öyle kafalarına göre dağıtmamışlar. Her parça bir amaca hizmet ediyor. Hepsini de tek tek düşünmüşler arkadaşlar. Yani jeton ekonomisi kısmı da bu, bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şu an onu nasıl, nasıl satın alacağınızı göstereceğim size. Adamlar zaten buraya çok net bir şekilde yazmışlar. Gelin şimdi size okuyayım hepsini. Öncelikle MetaMask cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Zaten uyumlu bir cüzdanınız varsa ikinci adıma geçin. Yoksa masaüstü için MetaMask'i öneririz. Mobilde Best Wallet'ı öneririz. Başlamak için uygulamayı indirmeniz yeterlidir. Cüzdanınız varsa zaten direkt ikinci adıma geçiyorsunuz. İkinci adım ise cüzdanı kripto ile yükleyin diyor. Kartla mı ödüyorsunuz? Üçüncü adıma geçin. Kripto parayla ödeme yapıyorsanız favori kripto paranızı cüzdanınıza yükleyin. Ethereum, U S D T ve B N B kabul ediliyormuş. Üçüncü ve son adımda Pepeto satın alın ve stake edin diyor. Yani daha fazla kazanç mı istiyorsunuz? Cüzdanınızı web sitesine bağlayın. Bir ödeme yöntemi seçin. Satın almak istediğiniz Pepeto miktarını seçin. Ardından maksimum kazanç için satın alın diyor. Ya da stake edin diyor. Yani bayağı basit bir şekilde de Pepeto satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırımınızı ona göre yapın. Evet arkadaşlar, burada da yol haritası mevcut. Burada da Pepeto'nun nasıl başladığını ve nasıl ilerlediğini görüntüleyebiliyorsunuz. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde başlamışlar arkadaşlar. Token sözleşmesi oluşturmuşlar. Sosyal medya kanallarını kurmuşlar. İlk borsa listelemesini yapmışlar ve pazarlama kampanyalarına başlamışlar. Ve böyle de devam etmiş. Gördüğünüz üzere. Yani şimdi gelelim benim görüşlerime. Adamlar hem ciddi hem teknolojik hem de komik. Yani kısaca da özet geçecek olursam ben her gün onlarca proje görüyorum arkadaşlar. Ama Pepeto bana hem ciddi hem de samimi geldi. Ben de size tanıtmak istedim. Ve tamamen mizah üzerine kurulmuş bir proje bence kesinlikle değil. Yani Pepeto bu kadardı arkadaşlar. Umarım size anlatabilmişimdir. Ama şunu da es geçmeyelim. Ben projeyi ne kadar beğenmiş olsam da bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kripto yatırımı riskli bir yatırımdır. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Çünkü paranızın sorumluluğu tamamen size aittir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu tarz projelerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Çünkü önümüzde daha çok proje var. Hepsine beraber bakacağız. Sizi seviyorum. Bay bay.